Çocuk yetiştirmek oldukça zor bir görevdir. Bazı anne ve babalar çocuklarına daha iyi bir gelecek sunabilmek için çalışmak zorunda kalır ve bebeği bir yabancının kollarına teslim ederler. Bazı insanlar kreşleri, bazıları ise eve çağrılan bebek bakıcılarını tercih eder. Kaliforniya'da yaşayan Jonathan Lay ve eşi 3 yaşındaki çocukları Irvine'ye bakması için Jenna Lee Baker'ı tutmuştu. Jenna bu işi yapmak için gerekli donanıma sahip gibiydi. Ama Jenna bu ufaklığa iyi bakabilecek miydi? Yoksa tüm genç bebek bakıcıları gibi o da yalnızca aldığı parayı umursayacak ve çocuğu ihmal mi edecekti? Hikayemize konu olan olay yaşanana kadar bu sorunun cevabı kesin değildi. Sıcak bir yaz günü Jenna eve alınması gereken malzemeleri almak için Irvine ile markete gitti ve ikisi birlikte Jonathan'ın evinden çıktılar. Eve döndüklerinde Jenna bir şeylerin yolunda olmadığını hissediyordu. Eşyalar Jenna'nın bıraktığı konumda değildi. Bir şekilde eşyalar yer değiştirmişti. Bu histe yanılmadığını fark ettiğinde ise çoktan ayakkabılarını çıkarmıştı ve Irvine de evde boş boş geziniyordu. Olayın ciddiyetini fark eden Jenna hemen koşup Irvine'yi kucağına aldı ve unutulmayacak bir kahramanlık yaptı ve birlikte komşunun evine gidip yardım istediler. Güvenlik kamerası görüntülerinde Irvine yürürken yerde bir sürü cam kırığı olduğu görülüyor. Bu da eve bir hırsız girmiş olduğu anlamına geliyordu ve güvenlik kameraları bu hırsızı yakalamıştı ama yüzü seçilmiyordu. Bu hırsız ailenin yokluğunu fırsat bilip tüm güvenlik önlemlerini atlatmayı başarmıştı. Ama sıra camdan girmeye gelince bunu pek becerememişti. Bu hırsız garip bir şekilde öğlen vakti cam kapıyı kullanarak girmişti eve ve her odayı didik didik etmişti. Muhtemelen elmas ya da yüklü miktarda para gibi değerli bir şeyler arıyordu. Hırsız Jonathan'ın eşinin ve Jenny'nin cüzdanını boşaltmıştı ve çekmeceleri darmadağın etmişti. Ayrıca bu hırsız dışarıda ne olup bittiğinin de gayet farkındaydı. Jenna ve Irvine gelmeden birkaç dakika önce evi terk etmişti. Jenna olayı fark ettikten sonra hemen Irvine'yi alıp bir komşuya sığındılar ve orada Jenna polisi aradı. Polis bu konuya büyük ilgi gösterdi ve detaylı bir araştırmaya başladılar. Jenna zamanında Irvine'yi kurtarmasaymış her şey çok daha kötü olabilirmiş. Yalnızca zekasını kullanarak Jenna günün kahramanı olmayı başarmıştı. Jonathan da olan biteni öğrendiğinde Jenna'yı takdir etti ve onu övgüye boğdu. Jenna o gün Irvine'yi kurtarmasaydı belki çok kötü şeyler yaşanabilirdi. Bu dünyada Jenna gibi iyi ve cesur insanların hala var olduğunu bilmek oldukça güzel.